SALİH CAN YILMAZ, Eyüp Sultan Vazifemiz. Sabahın erken saatlerinde işe gitmek için yola çıkarken birden Eyüp Sultan Hazretlerinin kabri şerifleri geldi gözümün önüne. Ve derinden içimi sızlatan kokusu. Dedim ah, keşke şimdi orada olsaydım, ne güzel olurdu. Yapılacak çok iş vardı ve ben hemen yolları aşarak işimin başına geçtim. Kısa bir müddete sonra baktım ki meczup Somoncu Baba yanıma geldi. Sarıldık, göz göze geldik ve bana hadi gidiyoruz dedi. Dedim nereye? Eyüp Sultan'da görevliyiz, vazifemiz var dedi. Dedim çalışıyorum, nasıl geleyim? Dedi ki ben patronla konuştum, her şeyi ayarladım, hadi hemen çıkalım. Kapının önünde son model bir jip bekliyordu. Bindik ve sanki uçarak gittik. Eyüp Sultan Hazretlerini ziyaret ettik, kokusunu, feyzini içime çektim. Sonra Somoncu Baba beni bir ağacın yanına götürdü. Kolu kırılmış bir ağaçtı. Dedi, işte vazifemiz. Ağacın kolunu sardık, çamur ile sıvadık, her tarafı temizledik ve tekrar geri döndük. Bu vazife manevi alemde ona bildirilmiş ve o da hemen harekete geçmiş. Hay Allah! Bir ağacın kolu kırıldı diye dostunu görevlendiren Allah'a şükürler olsun. Ne güzel şeyler oluyor şu hayatta. Bizi seviyorum sevgiyle.